Uyuşturucu ticareti suçundan on yıl ceza alan bir sanık bu cezası kesinleştikten sonra cezaevinde yatarı üç yıl altı aydır. Çoğunlukla uyuşturucu suçlarında bu suç sentetik madde değilse ve e, bu durumun ticaret durumu, imal, ihraç, ithal buna benzer durumlar değilse çoğunlukla uyuşturucu madde ticaretinde kenevir gibi bu tar-, bu tarz maddelerde on yılın altında cezalar verilebiliyor. Lakin uyuşturucu ticareti suçundan on yıl ceza alan bir kişinin cezaevinde, kapalı cezaevinde yatarı üç yıl altı ay oluyor. E, bu suçlarda af durumu e, yeni yeni infaz yasasına istinaden e, bu suçlarda yararlan, yararlanılıyor mu diye sorarsanız bu suçta infaz yasasından yararlanma durumu oluyor. Lakin bu cezanın kesin bu cezanın otuz bir Temmuz'a kadar kesinleşmesi lazım. Bu sebep e, uyuşturucu ticareti on yıl ceza alan bir kişinin kapalı cezaevinde yatarı ortalama üç yıl altı ay dolaylarında.